Ethem Bey Çiftliği olarak üretimdeki en büyük önceliğimiz doğal ve katkısız süt üretimidir. Bizler sütü en doğru ve en kaliteli yollarla müşteriye ulaştırmaya çalışıyoruz. Kalitemizin en büyük faktörlerinden biri de tabii ki robotik sistemimiz Lely. Ben Lely robotumuza çiftliğimizin kalbi diyorum. Lely, kızlarımızın sütlerini en doğru ve en hijyenik koşullarla sağmamızı sağlıyor. Robotik sağım sistemi ve serbest sürü trafiği gibi ileri teknoloji sistemlerimiz hem verimliliği, karlılığı, sağmallarımızın konforunu ve sütümüzün kalitesini arttırıyor. Müşteri memnuniyeti ve güveni bizim için gerçekten çok önemli. Biz de bu noktada elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. En kaliteli şekilde sizler için üretmeye çalışıyoruz. Az önce de tekrar tekrar söyledim ama bu noktada bir kere daha önemli söylemek istiyorum ki Lely bizim gerçekten çiftliğimizin kalbi. Kalbimiz olmazsa bu üretim olmaz ve sizlere süt üretemeyiz. Bu noktada Lely'ye gerçekten çok teşekkür ederiz.